Peki, NSP bu kısaca National Sunshine Product. Amerika'dan yapılmış bir Amerikan ailesi başlamış bunu yapmaya. <clears throat> Bunu ayrıca bu konuda daha konuşalım <clears throat> başka bir zaman. Çünkü çok geniş bir konu. Ama şöyle var, bir herkese NSP içenleri NSP fabrika, Amerika'da NSP fabrikaya ziyaret etmeye şansı var. Hem de bedava. Yani oradan gelen, ziyaret edenler kişiyi gördüm. Burada bu sahnede bulundular. Buraya geldiler, anlatıyorlardı. Yani o kadar güzel. Yani ben şahsen gitmedim ama çok istiyorum. Çünkü son derece teknoloji. Bir sürü insan çalışıyor orada. Dünyanın her yerden. Çok bilim adamlar. En önemlisi bu. Her bu şişenin üzerinden bilim adamlar çalıştı ve özel bir formül çıkarıldı. NSP'de ürünler var, patentli. Yani kimse de yok ve yapılan formül sırlı. Sır tutuluyor. Yani o yüzden kalite siz düşünün artık. Bir de büyük bir önemli bir nokta, NSP bu sene 52 yaşında galiba 52 yaşında kutluyor. Yani 52 yaşında bu büyük bir zaman. Yani 50 yaşında insan olduğu zaman kendini artık çok hayatında her şey görmüş gibi. Bütün kötülükler, iyilikler ne demek artık biliyor. Yani bir düşünün, bir şirket için böyle bir zaman çok önemli bir dönem. Yani artık bunlar insanlara hangi vücuda iyi geliyor, hangi madde neyine etkiliyor, karaciğere mi, mideye mi, damarları mı, beyni mi? Yani bütün bu ince ince bilgileri hepsini artık son derece çözdüler ve en iyi şeklinde sizi sunuyorlar. Yani bir sürü önemli ürünler var NSP'de. Yani devamlı yemesi lazım. Yani neden diyeceksiniz? Bu asıl en büyük sorun. Neden ben yiyeceğim bu ilaçlar? Bazı insanlar diyorlar ki zaten bir avuç ilaç yiyorum. Doktor yazdı, bir de bunları içeceğim. Bunlar bir kere ilaç değil. Bu birinci cümle. Yani ilk öğrenecek şeyler bu ilaç değil. Bu da takviyeci. Tamamen doğal. Bir de 4 sene içerisinde bunları içerken yani bir sürü Takip etmeye başladım. Ne yiyorum ben? Benim tabağa ne geliyor? Yani biz çok seviyoruz meyve sebze. Ben çok seviyorum. Ben 15 senedir et yemiyorum. O yüzden benim evde yani sebzeler, meyveler çok bulunan şeyler. Ama ya bakın, bir çok şaşırtıcı bir şey ama bir elma kestiğiniz zaman herkes biliyordur yani elma siyahlaşması lazım. Yani bu demir ve oksijenle reaksiyon olduğu zaman elma siyah olması lazım. Siz kesilmiş siyah elma ne zaman gördünüz? Yani ben görmedim şahsen. Yani kime sorarsam yok, öyle bir şey yok artık. Yok oldu. Eskiden bu böyleydi. Domatesler, eskiden domatesler kokardı. Salatalık evde salata yaptığın zaman, yapmaya başladığın zaman ev kokardı salatalık. Müthiş bir ferah bir kokusu vardı. Nerede o? Yok. Yani çilek, ya bir hangi meyve, sebze alın, bu artık eskisi gibi değil. Ve düşünün ki orada nasıl vitaminler kaldı? Yok diyebilirim. Vitamin kalmadı. Ondan sonra neden kalmadı? Çünkü topraklar zayıf artık. Bu devamlı ilaç, kimyasal ilaçları basa basa bizim topraklar artık magnezyum yok bir kere. Hiçbir sebzede magnezyum bulamazsınız. Ama insanlara mineral ve vitamin, bu ana maddeler bizim vücudunun üzerinden yapılıyor. Kemikler, deri, saçlar, dişler, tırnaklar, bizim damarlar, bunlar hepsi bunların sayesinde iyi kalıyor. O yüzden çocuklar bakıyorsunuz daha okula başlamadan ama bir sürü hastalıklar var. O yüzden bunları hepsi düşünerek ben dedim ki bana vitamin lazım. Ve her insana sabah vitamin, akşam mineraller içmek zorundayız. Biz artık da takviyecilersiz yaşamayız. Bu son nokta. Yani bunu ben bas bas bağırıyorum, herkese söylüyorum. Artık bunlar ihtiyaç. <clears throat> Bakın Türkiye'de bu yeni geliyor, yavaş yavaş geliyor. Mesela benim memleketim Rusya'da artık yasa çıktı. Doktorlar gıda takviyeler reçeteyle veriyorlar. Artık bunlar anladılar ki insanlara sadece ilaç değil, vitamin de lazım. Buraya yavaş yavaş bu mantık, bu mentalite gelecek eminim. O yüzden siz ilk insan olarak siz olun. Başlayın. Pişman olmazsınız. Çünkü Çok güvenilir bir üründür NSP. Yani şu anda bir sürü gıda takviyeler bulabilirsiniz. Yani eczanelerde satılanlar. Ama ben bu ürünü 4 senedir kullanıyorum ve müthiş bir sonuçlar gördüm. Müthiş. Yani şu anda bunları bahsetmek istemiyorum ama çok şeyler değişti benim vücutta. Yani ilk başta deri değişti. Deri, benler düştü. Bazı benler yüzünde ben düştü. Yani ben bu ne demek? Bu demek ki benim karaciğerim artık bas bas bağırıyordu. Bakın ben artık bir şey yapamıyorum ve derinin üzerinden bir noktalar bırakıyor. İnsanların bazı kırmızı noktalar vardı, bazen siyah noktalar vardı. Ben diyoruz onlara ama bu tamamen karaciğer problemi. Ve NSP içmeye başlayınca benler düştü. Arkadaşlar bu kolay bir, basit bir şey değil. Ve bu sadece bir küçük bir şey size anlatıyorum. Daha büyük değişiklikler oldu. Eşim de aynı. Bu artık NSP evde bittiği zaman o diyor ki bugün ofise uğra da bana bunu, bunu, bunu al. Kan tahlili veriyoruz birkaç gün önce verdik. O da diyor ki doktora gitmiyoruz artık. O da diyor ki bana NSP'den bu, bu, bu lazım. Bana al <laughs> bazı şeyler dengelemek için. Ama kan tahlillere bakıyoruz şu anda demir iyi, D vitamini iyi, magnezyum harika. Daha ne isteyeceksin? Daha ne isteyeceksin? Yani hayat uzun, sağlıklı geçsin diye bizi şu anda gıda takviyeciler ihtiyaç. Ve NSP hakikaten güvenilir. Yani bu kadar bilim adamlar çalışıyor üzerinden. Bunlar küçük bir, büyük bir sebzeni mesela kırmızı pancar. Kırmızı pancar da bir sürü karaciğer için önemli bir maddeler var. Ve bunları özünü alıp sadece kullanıyor. Bir de bazen bakıyoruz mesela bir ürün şu anda üretmiyor. Anons geliyor. Diyorlar ki birkaç ay olmayacak. Çünkü güzel bir atıyorum kırmızı pancar bu sene gelmedi. Bir de bunu bakıyorlar. Yani bu sene biliyorsunuz, bu sene mesela şeftali çok kötü. Pazara gittiniz ise anladınız. Bu sene mesela şeftali yemedik. Başka bir sene oluyor karpuz kötü oluyor. Yani böyle sebzeler her sene aynısı çıkmıyor. O yüzden NSP her zaman en iyisi alıyor.
Bunları kontrol ediyor. Bir sürü kontroller üzerinden geçiriyor ve ondan sonra bize bu tabletler yapıyorlar. Ve bu tablette demek istemiyorum çünkü tamam tablet şeklinde yapıldı çünkü içmek kolay olsun bize ama her tabletin içinde yani bir resmen bir salata yiyorsunuz gibi. Mesela lesitin çok önemli. Her evde bulunan bir şey olması lazım. Bu her üç hücre lesitin sayesinde yaşıyor. Yani lesitin azaldığı zaman bizim çocuklar okulda iyi okumuyorlar. Çünkü beyindeki hücreler birbirinize sohbet etmiyorlar. Böyle basitçe anlatıyorum size tabii ki de. Yani her hücre vücutta lesitin sayesinde yaşıyor. Çok önemli bir madde. Klorofil devamlı olması lazım. Yani burada bir hangi ürün alın, bunu saatlerce anlatmak isterdim ve biz bunu ileride mutlaka yapacağız. Aynen böyle her ürünü anlatacağız size. Ayrıca NSP şirketi anlatacağız. Çünkü bunları gerçekten büyük bir saat anlatması lazım. Bu fabrika nasıl çalışıyor? Mükemmel. Ondan sonra burada siz bir sürü kataloglar bulabilirsiniz. Türkçesi var. Her ürünü anlatıyor. Çok güzel detaylı anlatıyor. Kataloglar, broşürler, her şey var ofisinde. Yani biz buradan bekliyoruz. Siz gelin ve sağlığını, kendi sağlığını bakın, sağlıklı yaşayın, uzun ömrü yaşayın. Bizim çocuklarımız sağlıklı olsun. En önemlisi bu. Yani her ürünü çocuk için rahat içebilir. Hayvan bile içebilir. Biz kedilere, köpeklere hasta olduğu zaman mutlaka veriyoruz. Parazit ürünlerimiz var. Parazit için yani ilaç, kimyasal ilaç değil de bizim doğal bir ürünümüz kullandığınız zaman aynı etkisi görüyor. Yani parazit konusunda olun, aynen böyle tüyler konusunda olun. Çocuklar bazen sevmiyorlar kapsül içmeyi. Biliyorum bu anneler baba için büyük bir problem. O yüzden bazı ürünler sıvı şeklinde. Çok komposto gibi içecek, çok güzel bir tadı var. Ayrıca her ürünü kapsülü açıp suyla çay şeklinde yapabiliyorsunuz. Çocuklar çay şeklinde bunu çok seviyorlar. Lesitin mesela ısırsınlar. Lesitin içinde tatlımsı böyle bir tadı var. O yüzden çocuklar onu şeker gibi yiyorlar. Bir hangi ürün alın NSP Detaya kadar her şey düşündü. Bazı mesela ürünler var, dersiniz ki mesela şimdi aklıma gelmiyor, beraber içmemesi lazım. Ve ilaçlar, doktorlar da söylüyorlar. Mesela bu ilaç, bu ilaçla beraber içemezsiniz. Ama NSP'de böyle bir şey yok. Karıştıracak bir şey yok. Çünkü hepsi doğal. Yani zehirlenme de şansı yok. Çünkü yani bir salata, 20 tane tas salata yedim, zehirlenmeye belki olabilir. Yani o yüzden bir şişe <laughs> dikersen belki bir ishal olabilirsiniz. Ama bir 5 tane, 6 tane tablet aynı anda içebiliyoruz. Mesela bazı hastalıklar var, biraz daha fazla ürün içmek lazım. Bazı hastalıklar var, geçti ve bir daha olmasın diye birer tane mesela dozajı azaltıyoruz. Yani sizin liderleri bu konusunda size yardımcı olacaklar. O yüzden arkadaşlar sizi ideal şu anda, ideal, bakın artık bu güzel bir kelime değil, bu gerçek. İdeal bir ürün sunuyorum. Deneyin, denemekte fayda var. Ve pişman olmayacaksınız. Ayrıca burada NSP'de para kazanma da şansı var. Bunu da ayrı konuşacağız. Bu ayrı bir konu. İsteyenler burada para da kazanabilir. İsteyenler sadece sağlık, kendi sağlığını, çocukların, ailesinin sağlık için içebilir. O yüzden her şey mümkün NSP ile, her şey. Ve tekrar söylüyorum, bas bas bağırıyorum, çok gururlu söylüyorum. Ben NSP'nin içinde ve bunu içiyorum, kullanıyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Tekrar bekliyoruz. Her hafta inşallah toplanacağız başka bir konularla. Sizi her şeyi anlatacağız yavaş yavaş. Görüşürüz. Dilim düştü. Достаточно же, я думаю, да? На сколько минут это получилось?
Kapatayım mı? Kapatıyorum değil mi?
Kaç dakika?
Şura mı? Olur işte.
Yayın bitti mi?
Evet.